Sport Sekans'a hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Galatasaray videosuyla karşınızdayım. Sarı Kırmızılılar bugün Süper Lig'de Başakşehir'i konuk ediyor. Evinde oynadığı 12 maçı da kazanan Cimbom'un tek hedefi yine 3 puan alarak maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturmak, Fenerbahçe'yi geçmek. Tabii ki konumuz Başakşehir maçı değil, transfer. Galatasaray'ın taraftarının heyecanla beklediği, forma giymesini dört gözle beklediği, merak ettiği futbolcular var. Bunlardan birisi Derrick Köhn. Derrick Köhn isminden sizlere bahsetmek istiyorum. Hiç kuşku yok ki devre arasının transfer şampiyonu Galatasaray oldu. Hem alış anlamında hem de satış anlamında. Baktığımızda Galatasaray, Sacha Boey ve Bakambu'yu 35 milyon euro bonuslar hariç, bonuslarda kattığımızda 45 milyon euro gibi çılgın bir rakama elden çıkarttı. Bu Türkiye'de gerçekten tam bir çıtayı yükseltme harekatı oldu. Rekor oldu, tarihe geçti. Galatasaray aslında son iki sezonda şu anda hem Süper Lig'de şampiyonluğu oynayan, hem Türkiye Kupası'nda çeyrek finale kalan, Avrupa'da da yoluna devam eden Sarı Kırmızılılar bu kadroyu kurmak için son iki sezonda 29.7 milyon euro para harcamış durumda. Sadece yani Türk parasıyla 980 milyon TL yapıyor. Sadece Sacha Boey'un satışından Galatasaray 30 milyon euro artı 5 milyon euro bonus, yani 35 milyon euro gelir elde etti. Şu anda 3 kulvarda yarışan bu kadroyu Sacha Boey'un kurduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Gerçekten bu anlamda satış anlamında Galatasaray tarihe geçti. Rekorları alt üst etti. Biz gelelim Derrick Köhn'e, sol beke. Galatasaray'ın Hannover 96'dan renklerine bağladığı 25 yaşındaki Gana asıllı Alman futbolcu tam bir hız makinesi. Tam bir hız motoru. Kendisini 3 kelimeyle özetlemek istersek hızlı, dinamik ve cesur. Gerçekten hızlı. Şöyle bir örnek verelim. Hannover 96 geçtiğimiz sezon Almanya'da split testi yapıyor takıma. Burada tabii Derrick Köhn 20 metreyi 2.63 saniyede koşuyor. Gerçekten inanılması güç bir rakam. Neden öyle söylüyoruz? Çünkü dünya şampiyonu koşucu Usain Bolt yine 20 metreyi 2.40 saniyede koşuyor. Yani Usain Bolt'la Derrick Köhn arasında sadece 23 saliselik bir fark var. Bu alanda hız anlamında tek rakibi Usain Bolt diyebiliriz Derrick Köhn için. Derrick Köhn operasyonu aslında hem iyi bir sol bek, ki bence sol bekten daha fazlası bir futbolcu, hem de mali anlamda inanılmaz şartlarla gerçekleşmiş bir durum. Bu tam anlamıyla bir transfer dersi anlamına gelebilir. Şöyle Galatasaray Hannover 96'ya 3 milyon 350 bin euro ödeyecek bu futbolcu için. 25 yaşındaki futbolcu için.
Bu sezon kendisiyle 3,5 yıllık artı 1 yıllık da opsiyonlu sözleşme imzalandığı zaten açıklandı. Bu sezon 300 bin euro ödenecek futbolcuya. Önümüzdeki sezon 450 bin euro. Ondan sonraki sezon ise 500 bin euro ödenecek ve bir kereye mahsus olmak üzere 50 bin euroluk bir imza parası söz konusu. Gerçekten sudan ucuza yıldız diyebileceğimiz, böyle nitelendirebileceğimiz bir harekat olmuş. Galatasaray için son derece başarılı bir operasyon gerçekleşmiş. Dediğimiz gibi hem satışta hem de alışta Galatasaray devre arasının açık ara yıldızı oldu bana göre. Çok başarılı bir operasyon gerçekleştirdi. Maliyeti düzeltirken neredeyse sezonun tamamının maliyetini kapsayacak bir satışla az önce bahsettik, 29.7 milyon euroya kurulan bir kadro maliyet olarak. Sacha Boey bunu tek başına zaten karşılamış oluyor. Gerçekten de transfer dersini tekrar edelim. Çok önemli bir operasyondu bu. Galatasaray tabii bu futbolcuyu alarak dediğimiz gibi çok hızlı, çok atak, dinamik, cesur bir isimden bahsediyoruz. Yani hücuma inanılmaz destek veren, golleriyle, asistleriyle takımın hız motoru haline gelecek bir futbolcu Derrick Köhn. Baktığımızda aslında Bundesliga 2'nin en dikkat çeken isimlerinden birisi olmuş Derrick Köhn. Futbola Hamburg'un genç takımında başlamış. Gana asıllı Alman futbolcu 2017 yılında Bayern Münih 2'ye gitmiş. Daha sonra Hollanda'ya geçmiş. Willem 2'de düzenli olarak forma giymiş. 2022 yılında da Hannover'a geçmiş bir futbolcu. Önceki dönemde ağları 5 kez sarsıp 6 asist yapmış. Son iki sezonda tabelaya tam 20 defa katkı yapmış. Tabelayı 20 defa değiştirmiş bir futbolcu. Bild'in Hannover 96 muhabiri Florian Krebs Galatasaray'ın yeni sol bekini değerlendirmiş. Aynen şu ifadeyi kullanmış. Hücumda inanılmaz güçlü bir futbolcu aldı Galatasaray. Hızlı ve harika bir sol ayağı var. Şutları gerçekten muhteşem, ortaları inanılmaz, frikikleri ve kornerleri de aynı şekilde çok iyi kullanabilen tam bir futbolcu. Onun sorunu savunmada, yani savunma anlamında biraz zayıf. Bu kadar hücumcu bir bek olduğu zaman savunması doğal olarak biraz zayıf olabilir. Ancak bu konuda da kendini fazlasıyla geliştirdi. Son zamanlarda inanılmaz savunma yönlerinde geliştirmiş. Tam anlamıyla dört dörtlük bir futbolcu. Fiziksel anlamda 10 numara söylemiş. Bir sol kenar oyuncusu için gayet sert, mücadele eden, savaşan ve onu geçebilecek, sahada onunla hız anlamında yarışabilecek bir futbolcu bulmak neredeyse imkansız demiş Krebs, Bild'in muhabiri. Gerçekten de bunu dört gözle Galatasaray taraftarı Derrick Köhn'ün forma giymesini dört gözle bekliyor. Bu futbolcunun Bu futbolcunun takıma verecekleri merak ediliyor. Galatasaray dediğimiz gibi bu transfer döneminin aslında yıldızı. 4 tane futbolcu aldı Galatasaray gönderdiklerinin yanında kadrosunu güçlendirdi. Aurier sağ kanada geldi. Vinicius forvete geldi. Bir de Berkan orta sahaya geldi. Sol beke de Derrick Köhn geldi. Bu 4 isimle kadrosunu güçlendiren, Sacha Boey satışından da mali yapısını kuvvetlendiren Galatasaray'ın yoluna 3 kulvarda da devam etme isteğini, Fenerbahçe ile amansız şampiyonluk yarışını sonuna kadar devam ettireceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Videomuzu izleyen, sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Gerçekten Galatasaray taraftarı videolarımıza gösterdiği ilgiyle bizleri memnun ediyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve görüşlerinizi, düşüncelerinizi videomuzun altına yazmayı ihmal etmeyelim. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.